Dürtü kontrol hastalığı nedir? Dürtüler içten gelen bir uyaran olup canlıların yaşamlarını devam ettirebilmelerinde büyük önem taşır. Örneğin açlık dürtüsü bize kan şekerimizin azaldığını ve enerji ihtiyacımızı karşılamamız gerektiğini hatırlatır. Ancak dürtüler her ne kadar yaşamamız için gerekli olsalar da kontrol altında tutulmadıkları takdirde bir takım sorunlara yol açabilirler. Dürtülerine karşı koymakta zorlanan kişilerde dürtü kontrol bozuklukları görülebilir. Bu tanıyı almış kişiler kendilerine veya bir başkasına zarar verebilecek içsel bir dürtüyle karşılaştığında bu isteğe yenik düşer ve olayın öncesinde giderek artan bir gerginlik hissi yaşarlar. Olay sırasında ise dürtüyü yatıştıracak eylemi gerçekleştirdikleri için haz duyarlar. Ancak çoğu zaman bu tatminsizlik hissi dürtüye yenilmenin etkisi hissedilince yerini derin bir pişmanlığa bırakır. Dürtü kontrol bozukluğuna sebep olan bu döngü çoğu zaman kişilerin öz saygısını ve insan ilişkilerini olumsuz etkilediği gibi sağlığını da tehdit eder. yedi yirmi dört Psikolojik Danışmanlık Merkezi sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç seksen bir yirmi üç. Dürtü kontrol hastalığı nedir? Dürtüler içten gelen bir uyaran olup canlıların yaşamlarını devam ettirebilmelerinde büyük önem taşır. Örneğin açlık dürtüsü bize kan şekerimizin azaldığını ve enerji ihtiyacımızı karşılamamız gerektiğini hatırlatır. Ancak dürtüler her ne kadar yaşamamız için gerekli olsalar da kontrol altında tutulmadıkları takdirde bir takım sorunlar